Merhaba. Nerede hareket, orada bereket. Orada yeni beyin hücresi sloganı ile başlıyoruz. Beynini Geliştir serisinin ilkine devam ediyoruz. Daha önceki postumda da belirttiğim gibi. Evet, şu anda Validebağ'dayız. Görüyorsunuz çok güzel bir ortam ve ben de spor yapıyorum. Hareket ediyorum. Beyin gelişiminin hayat kalitesi üzerinde direkt bir etkisi vardır. Sağlıklı bir beyin için özellikle yeni beyin hücrelerinin oluşumu için beş temel mihenk taşı olduğunu söylemiştim. Bunlardan ilki hareket. Atalarımızın da dediği gibi nerede hareket, orada bereket. Bugünden itibaren yapacağınız herhangi bir beyinsel gelişimin etkilerini genellikle iki üç hafta içerisinde gözlemleriz. Yani biraz zamana ihtiyaç var. Acele etmemek lazım. Evet, harekete bir göz atalım. Cerebellum hareketlerimizi koordine eden beynimizin en yaşlı bölümüdür. Hareket yeni beyin hücrelerinin oluşumunu tetikler ki bu en ilkel davranışlarımızdan biridir. On binlerce yıl önce atalarımız avcı hayvanlardan kaçabilmek, hayatta kalabilmek için düşünme yeteneklerini geliştirmek zorunda kalmışlardır. Dolayısıyla hareketin beyinsel gelişimimize katkısı bu genetik kodlarımızda saklıdır. Biz ne kadar çok adım atarsak o kadar genç kalırız. O zaman ne yapıyoruz? Yürümeyi, merdiven çıkmayı, koşmayı alışkanlık haline getiriyoruz. Doğanın beyne etkisi nasıl olur? Şu anda doğa içindeyim zaten, görüyorsunuz. Doğa içinde olduğunuzda hep bir hareket vardır. Çünkü beyin kendini doğada, doğanın içinde, evinde gibi hisseder. Kendini geliştirir, canlı tutmak zorunda kalır. Çünkü doğanın içerisinde birçok uyarıcı vardır. Bu uyarıcılar da hareketli ve dikkatli olmayı gerektirir. Çünkü hayatta kalmanız gerekir, gerekiyordur. Dolayısıyla doğada olmak tamamıyla beynimizi çalıştırır. Hareketlilik yeni hücre oluşumuna fayda sağlar. Dolayısıyla kan akışını hızlandıran aerobik hareketler, mesela koşmak, tempolu hızlı yürüyüş, bisiklete binmek, paten kaymak, tenis oynamak, diğer sporlar, dans etmek, özellikle dans etmek motor beceri, hafıza, koordinasyon gibi başka katkıları da olan en güzel hareketlerden biridir. Ayrı bir konu tabii ki bu. Evet, son olarak yaş ile egzersizler arasında bir ilişki olduğu bilimsel olarak kanıtlanmıştır. Ne kadar çok egzersiz yaparsan o kadar genç kalırsın. Bu işin püf noktası. Nokta. Evet, diğer mihenk taşlarına da diğer videolarımızda değineceğiz. Lütfen beni takibe devam edin. Ee, bunun dışında iki, üç, dört yani beş tane mihenk taşından bahsetmiştir. Bahsetmiştim. Hayattan keyif almayı ve deneyimlemeyi sakın unutmayın. Evet, diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.